Büyük bir ocaktır.
O bizim direğimiz.
Ben babamı aslında bir çınar ağacına benzetiyorum.
Halil abi diyeceğim çünkü hepimize abilik, babalık yapmış birisi.
Restorançılık konusunda Türkiye'ye bir kalite kazandırdı.
Ama sen yemek işlerini en iyi bilenlerin bir tanesisin sözünü hiç boşa çıkarmaz.
Hiç kötü bir şey düşünmez. Hiç e, kıskançlığı, çekimserliği asla olmaz Halil Bey'de. Direkt bir insandır.
Bize hep destek oldu, hep örnek oldu, hep okuyun diye destekler verdi. Ee, yani genç olarak aslında Halil Önder'i gerçekten örnek alıyoruz ve hani büyüyünce onun gibi olmak çok isterim.
İlkokul mezunu olmasına rağmen sürekli kendini yenileyen kişiliği, sektöründeki gelişmeleri takip ederek firmasını sürekli yeniliklere adapte etmesi, adaletli davranışı, merhametiyle Halil Önder, ailesindeki genç neslin örnek aldığı insandır.
İlk idarecilik pozisyonumuzda olduğumuz Baltalim tesislerinde Reşadiye'den işte yeni yeni tıp öğrencileri, hukuk öğrencileri, siyasal bilgiler fakültesi öğrencileri, yaklaşık bir otuz kişiydi bunlar. Şimdi zaman zaman beraber oluyorduk onlarla. Biz tabii yemek tarafındayım.
Ya da dünyada bir sürü iş adamı var. Halil Bey diğerlerinden ayrılan, ayıran özelliklere iyi bir eş, iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir akraba, iyi bir baba. Son zamanlarda da iyi bir dede.